Anladın mı sen, ikinci bir siyah pakete vereceğim ona. Dedi ki, hani bir daha bakayım. Hani bir daha bakayım.
Peyniri mi bir daha bak?
Peyniri bir daha bakayım. Orada bakmış, reyalanmış, etmiş, gitmiş. Hani bir daha bakayım dedi. Bu sefer geçtim tabancanın ayaktan geçmesi gibi. Ne diyeyim? <laughs> Ama öyle pişmanım, öyle pişmanım, öyle pişmanım ki ula 64 senede ondan başka biri aklıma gelmiyor.
La havle.
Ben esnafıyım, 64 senede ondan başka bir... La bu ibnenin ben parasını alamadım. <laughs> Anladın mı? Almadım. <laughs> Lan buna iyilik yaptım ben, bu peyniri bıraktı da gitti. Dedim ona ki sen benden ne istedin? Dedi, ne istediğimi bilmiyorum. Ya ne istedin benden dedim. Dedi peynir.
He.
Dedim peynir, peynir kokar. Esas kokmaz. Efendi aldım onu. O, versana dedi bak. Allah var, o burada yok. Yani dedi ya versana. Peyniri oraya attım, ha oraya attım peyniri. Ulan dedim, ulan seni ha burada tapan etmeyeyim. Beni mahvetme.
Gene sabır.
Beni mahvetme, Allah'ım sabır ver dedim. Da ibne yürü. Siktir ol git. Bu işe pişmanım. Niye? Onun parasını alaydım da ona ibne de demem hiç zoruma <laughs> gitmeyecek diyor. Ulan sen esnafsın, al onun parasını ki. Anladın mı? Kokuluysa kokulu, kokusuzsa kokusuz. O zaten onun hali o. Tespit ettim. Şimdi onun için ben bir tek ticari hayatımda o adamın parası. Burada elimize neler geçmiş bizim ya. Ne dersin sen?
İşte orada bir sabır taşı vardı.
Sabır taşı vardı. O taş oradan patladı.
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 Olmasaydı iyiydi tabii.
Olmasa ya iyi pişmanım diyorum da yani.
İşte insan olmanın da bir tarafı budur.
Hayır.
Pişmanlık var yani.
Niye pişman? Bak bak, niye pişman oluyorsun de bana. Parasını alamadığımdan <laughs> dolayı. Benim kocam da şey bağlı. Haydi biraz çay daha içelim.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Haydi, haydi.